Ederim. Sağ olun ablacığım. Yazıları bir okuyabilsem tam anlamıyla. Şöyle çevireyim de. Aleykümselam, aleykümselam. Merhaba, merhaba, merhabalar. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Tülay aleykümselam. Aleykümselam, aleykümselam. Teşekkür ederim. Arkadaşlar hepiniz iyisiniz. Sade ben iyi değilim. Herkes iyi. Yani bu dünyada kötülükten bir şey gelmiyor ki, ne yapacaksın? Güvenli bir yerde Pelin ablacığım. Güvenli bir yerde. Evet yani şimdi bakın benim hakkımda yazabilirsiniz ama eski eşim hakkında yazmayın arkadaşlar. Çünkü gerek yok yani. Herkes yoluna bakacak. Gerek yok. Hepimiz insanız. <clears throat> Zaman ayırmıyordun. Nasıl zaman ayırmıyordum? Sen nereden biliyorsun ya? Yani benim aileme zaman ayırmadığımı sen nereden biliyorsun? Benimle beraber mi yaşıyordun kardeşim? Benimle beraber mi evde oturuyordun? <sighs> Boş verin, yanlış konuşmayın ya. Annem rahmetli oldu arkadaşlar. Allah ölenlerinize rahmet eylesin. Teşekkür ederim. İyiyim, sağ olun. Vallahi gerek yok, evet. Sude barıştınız mı diyorsun da barışmak ne anlamadım. Hayırlı akşamlar Kartal, teşekkürler. Karasu aleykümselam. Cümleten aleykümselam. Songül 34. Aleykümselam, aleykümselam. Eyvallah Ümran, sağ olasın, teşekkür ederim. Yani yaşlarınızı bilmiyorum, bazılarınıza isimle hitap ediyorum. Yanlış anlamayın, kusura bakmayın yani. Maalesef ağzı olan konuşuyor, evet. İnsanlık hali bu. Aleykümselam, aleykümselam arkadaşlar. İnşallah arkadaşlar. Teşekkür ederim. Zelal, Bilal, teşekkür ederim. Allah hepinizden razı olsun. <clears throat> Yani hayat böyle arkadaşlar. Ne yaparsanız yapın boş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Yoldaş 36. Ben neredeyim? Ben İstanbul Esenyurt'tayım arkadaşlar. Aleykümselam Seher. Teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Bayram abi sağ olasın.
Böyle ne diyeyim bilmiyorum ki. Allah razı olsun, sağ olun. Vallahi fenomen olmadık arkadaşlar. Fenomenlik başka bir şey. Fenomenlerin altında Ferrari, Porsche var. Biz bak kendi arabamızda oturuyoruz. Bizim fenomenlikle bir alakamız yok. Biz burada selam veriyoruz. Kimseden bir şey de dilenmiyoruz Allah'a şükür. <clears throat> Her şey hakkımızda hayırlısı olsun. Teşekkür ederim Dilara Aslan, sağ olasın. Teşekkür ederim. Çok saçma konuşanlar var da neyse boş ver. Senin gibi <clears throat> adamlar takıyor oğlum onları. Biz takmıyoruz. Senin gibi adamlar var ya hani burada gelip klavye delikanlılığı yapanlar, öyle boş boş konuşanlar var ya, onlar yapıyor. Ama senin o yazdıkların prim yapmaz burada. Çünkü her yazdığın kelime senin karakterini belirtiyor. Anladın mı? Yani burada takipçi toplayamazsın. Adam olmadan takipçi toplayamazsın. Adam ol, ondan sonra topla. Yo, arabam soğuk değil arkadaşlar. İnşallah, Allah razı olsun, sağ olun. Allah ölenlerinize de rahmet eylesin. Mekanlarını cennet eylesin inşallah. Teşekkür ederim. İyi dilekleriniz için çok teşekkür ediyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. Aleyküm selam, aleyküm selam, aleyküm selam. Aleyküm selam. O nerede, o nerede deyip duruyorsunuz ya. Ne yapacaksınız? Ne yapacaksın nerede olduğunu bir yerde işte yani. Feride ablacığım, çok mu lazım sana? Çok lazımsa araştır bul. Beni nasıl bulduysan onu da bulabilirsin yani. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. Sağ olun. Ya merak etmiş olabilirsin. İyi diyorum ya hani güvenli bir yerde. Babam iyi, çok şükürler olsun. Babam iyi. Allah'a şükürler olsun. Ay parçası aleyküm selam. Ben de hep gereksizleri okuyorum. Aslında gerekli olanları okuyamıyorum. Çünkü aleyküm selam Seda, teşekkürler. Yani ben diyorum kardeşim beni sevmiyorsun. Bana gıcık kapıyorsan, benim hatalı olduğumu düşünüyorsan, benim yayınıma gelip niye böyle yükseltiyorsun? Gerek yok. Git başkasının yayınına. Kafan rahat olsun. Sevmediğin adamın yayında ne işin var? Öyle değil mi? Aynen aynen. Arkadaşlar ölmedim ama kimin ne zaman öleceğini Allah bilir ya.
Boş ver, bu sosyal medyada adamı her türlü pozisyona sokuyorlar. Karaktersiz insan çok, ne yapacaksın? Aleyküm selam Güler. İyi bayramlar demiş. Evet, bugün bayram aslında. Ne bayramı? <clears throat> Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın doğum günü müydü neydi? Eşref şu an değil kardeşim. Teşekkür ediyorum. Bilmiyorum, öyle bir şeyler yok. Her şeyin hayırlısı olsun. Zaten insan, hani bize demişler ya, hepimiz